Merhaba arkadaşlar. Bugün Yönetim Bilgi Sistemi kitabımızın 10. ünitesi olan Karar Destek Sistemleri konusuna değineceğiz. Konunun temel boyutlarını ünite yazarı olan Profesör Doktor Mehmet Şahin'e yönelteceğimiz sorularla açıklamaya çalışacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam ilk önce yönetim bilgi sisteminde karar destek sistemlerinin ne kadar önemli olduğunu bize kısaca açıklar mısınız?
Sevgili Didem, bildiğin gibi daha önce de bu konuyu çok tartışmıştık. Yönetim baştan başa bir karar alma sürecidir. Yönetim bilgi sistemi de birçok aşamadan oluşan bir bütündür. Bilindiği gibi en eski yöntem de, bilimsel araştırma yöntemi de gözlemdir. Bugün de gözlemdir. Dolayısıyla biz değişik yöntemlerle olayları, gerçekleri gözleriz. Gözlemlerimizi ses olarak, görüntü olarak, sayı olarak, hareket olarak ve bildiğimiz daha birçok yöntemler olarak kaydettiğimiz zaman veriye dönüşür. Veriler işlenmedikçe bir anlam ifade etmez. Yine bilgi teknolojisiyle verileri çarpar, toplar, böler, mantıki işlemlerden geçirir, enformasyona dönüştürürüz. Enformasyon ne işe yarayacaktır? Karar almaya yarayacaktır. Yani elde ettiğimiz bilgileri karar sürecine sokarız. Karar sürecinin tartışmaları sonunda bize bir bilgi çıkar. Bu özel bir bilgidir ki işletmecilikteki adı iş emri gibi terimlerle ifade edilir. İş emirleri bir iletişim sürecinden geçirilir. Her türlü iletişim engelleri ortadan kaldırılır ve sonunda yaşam kalitesi artırılmış olur. Zaten bilimin amacı da yaşam kalitesini artırmaktan başka bir şey değildir.
Teşekkür ederim. Sizin bu açıklamalarınızdan sonra yönetimin karar alma işlevi, başka bir deyişle karar alma süreci, karar destek sistemleriyle işlenirlik kazanır mı?
Tabii kazanır, çünkü karar daha önce de belirttiğim gibi yönetimin en büyük uğraş alanlarından biridir. Doğru verilirse sonuçlar tatmin edici olur. Yanlış karar verilirse de beklediğimiz sonuçlara ulaşamayız. Bir yerde de hüsrana uğrarız. Dolayısıyla karar alma yönetimin temelidir. Bugünkü bilgi teknolojisi de bunu kolaylaştırmıştır diyebiliriz.
Hocam söz buraya gelmişken karar destek sistemlerini kısaca tanımlar mısınız lütfen?
Tabii karar destek sistemi kavramı aslında 1972 yılında Peter Keane tarafından ilk defa gündeme getirilmiş. Bugüne gelinceye kadar da birçok aşamalardan geçmiştir. Karar destek sistemlerinin temelinde nasıl Birinci kuşak, ikinci kuşak, üçüncü kuşak bilgisayarlarda belleklerimiz verileri depolarken karar destek sistemlerinde karar destek sistemlerinin bellekleri bilgileri toplar duruma, modelleri toplar duruma gelmiştir. Dolayısıyla model tabanından aldığımız modellere çevreden topladığımız verileri koyarak optimal bir sonuca ulaşmaya çalışırız. İşte karar destek sistemlerinin üstünlüğü de budur. Eskiden elle yaptığımız ve uzun süre alan, hatalar olan bir gidişi şimdi hatasız olarak kısa sürede ve yalnız verileri girerek sonuca ulaşabiliriz. Üstünlüğü buradadır.
Çok değişik yapılarda ve alanlarda birçok karar türü vardır. Karar destek sistemlerinde her karar için yararlanmak mümkün müdür?
Şimdi bildiğin gibi Didem, biz bilimde sınıflandırma yaparız ve her sınıfın özelliklerini tanımlarız. Dolayısıyla burada da kararları sınıflandırmamız gerekir. Kararlar üçe ayrılır. Yapılanmış kararlar, yarı yapılanmış kararlar ve yapılanmamış kararlar. Dolayısıyla bunları söyledikten sonra bizim tek tek yapılanmış kararlara hangi modelleri uygulayacağız, yarı yapılanmışlara hangilerini uygulayacağız ve yapılanmamışlara hangilerini uygulayacağız buraya gelmiş oluruz.
Hocam daha iyi anlaşılması açısından yapılanmış kararlara işletmecilik açısından bazı örnekler verebilir misiniz?
Tabii verebiliriz. Mesela hepiniz, herkesin bildiği bir işletmede stok kontrol sorunları vardır. Her seferinde minimum stok ne olmalıdır, maksimum stok ne olmalıdır, stok maliyeti ne olmalıdır gibi sorular vardır. Eskiden bunun için her işlem için ayrı bir hesaplama yaparken şimdi bir kez model kuruyoruz. Bu modele bizim koyduğumuz sınırlar içinde verilerimizi girdiğimiz zaman otomatik olarak denir ki minimum stoğunuz 500 olmalı, maksimum stoğunuz 600 olmalı, bu koşullar altında stok maliyetiniz de 700 olur gibi sonuçları verir. Yani bize kalan her işletmeye uygun verileri girmektir. Model aynıdır. Dolayısıyla pek çok karar, işletmecilikte pek çok karar bu tür rutinlerden oluşur. Örnek vermek gerekirse stok kontrol sistemleri, kalite kontrol sistemleri, ne bileyim ben <clears throat> hepimizin bildiği maliyet hesaplamaları bu sınıfların içine girer.
Peki hocam, karar destek sistemi açısından kararları 3 grupta toplamıştınız.
Evet.
Bunlardan yapılanmış kararları örneklerle açıkladınız.
Şimdi biraz yarı yapılanmış kararlardan söz eder misiniz?
Yarı yapılanmış kararların <laughs> adından da belli olduğu gibi yarısı karar destek sistemi modelleriyle çözülür. Yarısı da biraz sonra değineceğimiz uzman sistemler modeliyle çözülür. Dolayısıyla işletmecilikte başa baş kar noktasını bulma olayını düşünelim. Ya da bir kuruluş yeri seçimi olayını düşünelim. Bazı bölümleri kuruluş yerinin hesaplamaları karar destek sistemleriyle olur. Bazı bölümleri de sezgisel olarak ya da bizzat bu insan faktörünün devreye girerek yorumlamasıyla olur.
Hocam yapılanmış kararlardan ve yarı yapılanmış kararlardan bahsettiniz. Şimdi biraz da yapılanmamış kararların ne anlama geldiğinden bahseder misiniz?
Yapılanmamış kararlar bir algoritmaya bağlanamaz. O kadar karmaşıktır, o kadar komplekstir ki bunun için mutlaka insan unsurunun devreye girmesi gerekir. O konuya özgü verilerin ayrıca toplanması gerekir. Bazı insanlara, danışmanlara danışılması gerekir. Ayrıca da bu kararların kesinlikle tartışılarak alınması gerekir. Dolayısıyla yapılanmamış kararların bir yazılımını yazmak zordur. Ama ileride de değineceğiz. Belki gelecek ünitede değineceğiz. Bunlar için de grup karar destek sistemleri gibi sistemler geliştirilmiştir.
Hocam peki karar destek sistemlerinin amacı nedir?
Her şeyden önce kararın amacı neyse karar destek sistemlerinin amacı da odur. Bilindiği gibi kararların doğru olması gerekir. Kararların hızlı alınması gerekir. Kararların kısa, orta, uzun dönemli olarak alınması gerekir. Kararlarda yan tutmamak gerekir. Subjektif davranmamak gerekir. Dolayısıyla karar destek sistemleri her şeyden önce bunu sağlar. Yani hızlı karar almayı sağlar. Daha sonra hızlı karar seçeneklerini birbirleriyle hızlıca kararlaştırmayı, kararlara geniş bir katılım sağlamayı, iç ve dış veri ve bilgilere ulaşmayı, kişi ve grupların çalıştığı yerde, odada, salonda etkileşimli bir karar desteği sunmak gerekir. Bütün bunları karar destek sistemleri sağlar.
Hocam buraya kadar karar destek sistemlerinin tanımını, karar türlerini ve karar destek sistemlerinin amaçlarını belirtmiş oldunuz. İsterseniz biraz da karar destek sistemlerinin bileşenlerinden bahsedelim.
Bu bileşenler deyince sayısız bileşenleri vardır. Bilgi teknolojisi zaten bileşenlerden oluşur. Kararlar zaten pek çok faktörün etkisi altındadır. Ama yine de biz kısaca şöyle belirtebiliriz bileşenlerini. Bir kere donanım bileşimi şarttır.
Ve en son teknolojinin gerektirdiği bir donanım olması gerekir. Veri ve model tabanı olması gerekir. Uzmanlık gerektirir. Yani aslında her karar bir uzmanlık gerektirir. Ayrıca yazılım gerektirir ki çok pahalı unsurlardır. Veri çıkarım, veri madenciliği denen bir teknolojiden yararlanmak gerekir. Optimizasyon modelleri gerekir. Amaç arama modelleri gerekir. Duyarlılık analizi gerekir ve bilgisayarla, bilgi teknolojisiyle insanı birleştiren bir ara birimin mutlaka olması gerekir.
Hocam, buraya kadarki açıklamalarınızda yapılandırılmış kararlarla ilgili karar destek sistemlerini anlattınız. Kalan kısa süremizde biraz da yapılandırılmamış kararlar için geliştirilen grup karar destek sistemlerinden bahseder misiniz?
Tabii bir kere günümüzde o kadar genişlemiştir ki sorun alanları, tek kişinin aldığı kararların hata oranı son derece büyüktür. Bunu önlemek için kararların grupla alınması gerekir. Ama günümüzde insanlar değişik yerlerdedir. Bunları bir araya getirmek oldukça zordur. İşte yönetim bilgi sistemi ya da bilgi teknolojileri bunun da bir çözümünü bulmuş. Sanal bir ortam yaratarak ve bunlarla ilgili değişik yazılımlar geliştirerek sanki insanları belirli bir mekandaymış gibi birbirleriyle tartıştırabilmekte ve görüşlerini alabilmekte, beyin fırtınaları yaptırabilmekte ve daha rasyonel kararların alınmasını sağlayabilmektedir.
Hocam, bireysel karar destek sistemlerinin bileşenlerini saymıştınız.
Evet.
Grup karar destek sistemleri hangi bileşenlerden oluşmaktadır?
Sırayla şöyle belirtebiliriz. Örneğin bir elektronik sorgulama yazılımı olması gerekir. Elektronik diyoruz çünkü elektronik hızla başkalarıyla iletişimde bulunabileceğiz, sorularımızı sorabileceğiz, onun fikirlerini alabileceğiz. Elektronik beyin fırtınası yazılımı yapılması gerekir. Aslında bu beyin fırtınası son zamanlarda moda bir terimdir.
Evet.
Bir problemi ansızın ortaya atıyorsunuz. Kişi içindeki bütün birikimlerini anında fikre dönüştürüp size söyleyebiliyor. İşte o söyledikleri kaydedilebilmeli ve herkese anında ulaştırılabilmeli. Fikir düzenleme yazılımları gerekiyor. Yani fikirler dağınıktır ama bunları bir sıraya sokmak, bir öncelik sonralık sırasına sokmak gerekir. Fikrin de düzenlenmesi olur mu diyeceksiniz. Olur. Günümüzde her şey bir sistem içindedir biliyorsunuz. Sistemin Türkçesi düzendir.
Evet.
Fikirlerin de belirli bir düzende ortaya konulması gerekir.
Belirtilmesi lazım.
Anket yazılımları gerekir. Çünkü insanların bazen fikirlerini anket yoluyla alabiliriz. Bu da bir yazılımı olmuştur ve gerçekten büyük dahiler anketleri bile yazılıma çevirebilmiştir.
Öncelik belirleme ve oylama yazılımlarının olması gerekir. Çünkü her karar eğer grupla alınacaksa sonunda oylayalım arkadaşlar denir ve kimin oyu fazlaysa o karar kabul edilmiş sayılır. İşletmenin ortaklarını tanıma ve analiz etme yazılımları olması gerekir. Çünkü ortaklar da günümüz işletmelerinde gerçekten dikkate alınması gereken paydaşlardır. Politika geliştirme yazılımları olması gerekir. Biliyorsunuz bir amaca ulaşmak için izlenen yola politika denir. Kararların da isabetle uygulanabilmesi için belli bir politikanın izlenmesi gerekir. Ve grup sözlüklerinin sözlük yazılımlarının olması gerekir. Çünkü her terimden her insan aynı sonucu, aynı fikri anlayabilmelidir.
Hocam, grup karar destek sistemi toplantılarının nasıl yapıldığına biraz değinebilir misiniz?
Değinebilmekten öte bunu her zaman ekranlarda görmekteyiz. Düşünün, bir haber bültenini alınız. En son olarak diyelim ki bir yerde bir olay oldu. Programı sunan kişi, yani spiker diyebiliriz, sözcü diyebiliriz, sunucu diyebiliriz. Her yerde her zaman kişileri bir araya getirebilmekte, fikirlerini alabilmekte, belli bir ortamda yapabilmekte. Bunun için de her şeyden önce fikir üretme yazılımlarından yararlanır. Yani beyin fırtınası, konu yorumlayıcı, grup gönderici kişileri bir araya getirip bir fikir üretme sistemi kurabilir. Aynı şekilde fikir düzenleyici, sorun analizcisi, grup yazıcısı gibi fikir düzenleme yazılımlarından yararlanılır. Oy sayma, seçenek değerleme, sorgulama, grup matrisi gibi öncelikleme yazılımlarından yararlanabilir. Politika tasarımı, ortak tanımlama gibi politika prosedürlerinden yararlanabilir ve en önemlisi de örgütsel bellek dediğimiz kavrama geliyoruz. Bir kere işletmenin analisti, grafik gösterimcisi, grup sözlüğü, evrak çantası, bilgiye erişim, kişisel verimlilik gibi tabanlardan veri alarak bir örgütsel bellek oluşturması gerekir. Bu öyle bir örgütsel bellek ki neredeyse kendi kendine karar verebilen, kendi kendine seçenekler geliştirebilen bir sistem yaratılmış olur böylece.
Hocam, isterseniz grup karar destek sistemleri yazılımının grup kararlarının verilmesine katkısını belirterek dersimizi bitirmiş olalım.
Peki şimdi grup karar destek sistemleri dediğimiz zaman günümüze uygun bir karar alma ortamı yaratmış oluyoruz. Çünkü tek kişinin baştan da söylediğim gibi verdiği kararlarda hata oranı çok büyüktür.
Doğru.
Ancak belirli bir grup bir araya gelir, belirli bir yazılımlara göre, belirli bir düzen içinde tartışarak, tartışmaları kaydedilerek, herkesin fikri diğerine anında ulaştırılarak, oradan yararlanarak yeni fikirler üreterek belli bir karar sürecine girildiği zaman hata yapma oranı azalır ve belki de en isabetli çözüm bulunmuş olur. Onun için günümüzün bilgi teknolojileri grup karar destek sistemlerine önem verir ve grup karar destek sistemleri yazılımlarını elde ederler.
Hocam bu dersimizde bireysel karar destek sistemleri ve grup karar destek sistemlerini değinerek öğrencilerimizi aydınlatmış oldunuz. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bu programımızda karar destek sistemleri ve grup karar destek sistemleri hakkında size bilgiler verdik. Sınavlarınızda başarılar dileriz. Hoşça kalın.